Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft Manyağı. Bugün sizlerle birlikte e, kendinize rank atmayı öğreteceğim arkadaşlar. Otelde, retro otelde yani. E, evet, başlayalım en iyisi arkadaşlar. Şimdi e, bu XAMPP Apache ve MySQL açık olacak. Yoksa localhost giremez. Evet. Sonra arkadaşlar şurada Labbox Hotel, yani benim otelim. Şuraya tıklıyoruz ve biraz bekliyoruz. Evet. Evet. Şurada arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bir dakika ya, evet, aşağı iniyoruz. Evet, şurada Users denen bir şey var. Ona tık ona tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi ben açığım burada. Şimdi arkadaşlar düzenlenen düzenleye tıklıyoruz. Ondan sonra e, rankımızı on üç yapıyoruz. İşte rank. Şuna üç ekleyek. Evet. Git diyelim arkadaşlar ondan sonra. Evet. Başarıyla şey, e, rankımızı aldık. Şimdi arkadaşlar e, hemen staff şey bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada H S N P altmış altı var. Ee, yani kendimizi staff yaptık. Yani kurucu yaptık. Hmm. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın ve abone, like atmayı unutmayın. Bay bay.